Ses senkron, ses ses senkron, ses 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 ses.
Merhaba, ben Enes. Bugün 200 TL'ye alabileceğiniz 5 farklı teknolojik ürüne bakacağız. Bu konsept hakkında ne düşünüyorsunuz? Devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Ürünlerin satın alma linki açıklamalar kısmında. Birinci ürünümüz olan Nostaljik Radyo'dan başlayalım. Bu ayrıca bir Bluetooth hoparlör görevi de görüyor. Yine USB ve hafıza kartı üzerinden de müziklerimizi dinleyebiliyoruz. Bu ürünü ben aldım, test ettim ancak kenarında ufak bir kırık olduğu için değişime gönderdim. Yenisi geldiğinde detaylı incelemesini çekeceğim. Ancak benim ürünle alakalı ilk izlenimim oldukça pozitifti ve beklentimin üzerinde bir ses performansı aldım. Özellikle radyo çekim gücü gerçekten çok güzel. Yani çok net bir şekilde radyo programlarını dinleyebiliyorsunuz. Yine normal müzik performansı olarak da çok temiz bir şekilde müzik çaldığını söyleyebilirim hoparlörün. Son ses seviyesi de dışarıda kullanmak için oldukça uygun. Bu hoparlörün bir kumandası da bulunuyor. Bu sayede uzaktan da bu hoparlörü kontrol edebiliyorsunuz. Dahili bataryası sayesinde hem şarj ile hem de kablo ile kullanılabiliyor. Nostaljik tasarımı ile fiyatına göre oldukça şık ve fonksiyonel bir ürün olmuş. Yakın süre içerisinde incelemesini izleyebilirsiniz kanalımdan. Evet, ikinci ürünümüz Blitzwolf markasının hızlı şarjı destekleyen 5 çıkışlı bir şarj başlığı. Günümüzde artık kulaklık, akıllı saat, telefon ve kamera pilleri gibi pek çok fazla cihazı sık sık şarj etmemiz gerekiyor. Özellikle seyahatlerde tek bir priz olduğunda ve şarj etmemiz gereken cihaz sayısı epey fazla olduğunda bu tarz ürünler hayat kurtarabiliyor. Yine bu tarz çok çıkışlı olan adaptörleri evde kullandığınız zaman da kablo karmaşasını engelleyip daha derli toplu bir şekilde bütün cihazlarınızı bir başlık üzerinden şarj edebilirsiniz. Üründe 5 adet 5 voltluk çıkış bulunuyor. Bir tanesi Quick Charge 3 hızlı şarjı destekliyor. Diğer 4 tanesinden 2.4 ampere kadar güç alabiliyorsunuz. 1 metrelik uzun bir kablosu da bulunuyor. Ayrıca bu başlığın hızlı şarj olmayan versiyonu da bulunuyor. Bunun fiyatı bir 30 TL daha uygun. Özellikle daha çok Bluetooth kulaklık, akıllı saat gibi olan cihazlarınızı şarj etmek istiyorsanız bu versiyonu da tercih edebilirsiniz. Ürünün çıkış güçlerini, ısınmasını ve performansını detaylı olarak test eden bir videoda mevcut. Onun linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Evet, üçüncü ürünümüz son dönemde beğendiğim 2 adet kablosuz kulaklığı buraya dahil ettim. QCY'nin T4 modeli ve GT1 Plus modeli. T4 modelinde QCY'nin yeni PAU çipi bulunuyor. Bu sayede uygulama desteğiyle tuşlarını özelleştirebiliyorsunuz. Yine kulaklıktaki oyun modu sayesinde minimum gecikmeyle oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Yüksek ses gücü ve kulağın içerisinde güzel bir şekilde oturan bir tasarımıyla iyi bir yalıtım performansı alabiliyorsunuz. Yine bu sayede basları da güzel bir şekilde T4 modelinden hissedebiliyorsunuz. Diğer modelimiz ise 142 TL'ye satılan GT1 Plus modeli. Bu kulaklıkta Qualcomm'un 3020 çipi ve aptX desteği de bulunduğu için bu fiyata alabileceğiniz en net ve temiz sesi veren, en iyi ses kalitesine sahip kulaklığın bu olduğunu söyleyebilirim. Negatif özelliği olarak son ses seviyesi çok yüksek değil ancak ortalama bir kullanıcı için yeterli seviyede. Yine mikrofon performansı olarak da çok iyi bir mikrofon performansı yok. Yani uzun görüşme yapmak istiyorsanız bu kulaklığı tercih etmeyin ancak kısa görüşmelerinizi de yine bu kulaklık üzerinden yapabilirsiniz.
Birinci önceliğiniz müzik dinlemek ise ve çok para vermek istemiyorsanız sizin için GT1 Plus en iyi tercih diyebilirim. İki modelin de detaylı incelemesini kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, dördüncü ürünümüz retro bir el konsolu. 8 bitlik eski Atari oyunlarını oynayarak sizi çocukluğunuza götürebilir. Konsolda 400 adet oyun olduğu yazıyor ancak içinde 100 ile 150 civarında oyun var. Yine de epey güzel oyunlar mevcut. Hatta bu konsolu ikinci ek bir kol ile 95 TL'ye satın alabilirsiniz. Bu sayede konsolu televizyona bağlayarak çift kişilik olarak da oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Kolsuz versiyonu da şu an itibariyle 88 TL'ye satılıyor. Yine detaylı incelemesini kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, 5. ve son ürünümüz bir RGB mousepad. Bu mousepad'i ben yaklaşık olarak 1,5 aydır kullanıyorum ve oldukça memnun olduğumu söyleyebilirim. Şurada gördüğünüz mavi yanan mousepad, bahsettiğim mousepad. 90 santim boyu, 40 santim eni ve 4 milimetrelik bir kalınlığı bulunuyor. 7 adet renk modu ve 2 adet de RGB modu bulunuyor. Mouse çok güzel bir şekilde mousepad'in üzerinde kayıyor. Bir negatif özelliği olarak siyah renkte olduğu için lekeleri daha kolay bir şekilde gösteriyor. Yani biraz daha titiz kullanmanız gerekiyor. Yine bu mousepad'in RGB'li olmayan biraz daha uygun fiyatlı versiyonlarının da linklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Evet, 200 TL altında alabileceğiniz işe yarar 5 farklı ürün bunlardı. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Ürünlerin satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.